Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yılbaşı makyajı <laughs> yapacağız. Nasılsınız? Yüzüm çok beyaz ve çok iyi gözükmüyor, kötü gözüküyor. O yüzden bir an önce makyaja geçmek istiyorum. Şurada bir sivilcem vardı, ona pimple patch yapıştırdım. Sivilce bandı küçük miniklerden. Şimdi Benefit What's Up Highlighter'la birazcık ışıltılı bir baz yapıyoruz. Zaten ışıldıyor yüzüm şu an ama biraz daha. Çünkü yılbaşı makyajında ışıl ışıl olmalıyız. Kimse zarar gelmez. Böyle yanaklarımın üst taraflarına sürüyorum bunu arkadaşlar böyle. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Vlogmas'tan keyif alıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Evet, yeterince ışıldıyoruz şu anda. Bugün ilk defa bu fondöteni deneyeceğim. L'Oreal True Match Serum Fondöten. Bakalım nasılmış arkadaşlar. <laughs> Muzi de geldi. Umarım bunu beğeniriz. Direkt yüzüme mi sürmeliyim sizce arkadaşlar? Ben böyle elime sürmeye alışık değilim aslında, elimle yedirmeye. Şu kadar aldım. Şöyle yapayım. Sonra fırçayla dağıtayım, ne dersiniz? Ay bu bayağı serum gibi kokuyor. Elimi bu kadar bulaştırmayı hiç sevmiyorum aslında ama normalde elinizle sürdüğünüzde daha iyi yediriyorsunuz. Çünkü elinizin ısısıyla bütünleşiyor bu yüzümüzdeki şey. Arkadaşlar öncelikle full kapatıcı değil gibi, böyle biraz ışıltılı gibi. Ki ben severim öyle çok aşırı kapatıcı olmasına. Bence gerek yok. Zaten concealer kullanıyoruz. Şimdi ben bunu fırçayla <laughs> biraz dağıtayım. Öylece bıraktım çünkü direkt yedirmedim arkadaşlar. Çünkü ellerimi komple fondöten yapmak istemiyorum. Her yerime bulaştı gördüğünüz gibi. Bir dakika. Burada ben aşırı kapatıcılık sevmediğim için, öyle bir arayışta olmadığım için az sürdüm arkadaşlar. Normalde tabii ki kapatıcılığını arttırabilirsiniz daha fazla ürün kullanarak. Şimdi ben bunu böyle dağıtıp geliyorum. Güzel gözüküyor. Şimdilik beğendim. Evet, bitişi bu şekilde. Çok güzel parlıyoruz. Şimdi arkadaşlar e.l.f. Concealer süreceğiz. Bu concealer'ın adı neymiş? Hydrating Camo Concealer. Corrector Camo Hydratant gibi bir şey yazıyor. <laughs> Anlamışsınızdır. Şimdi şu kadar göz çevreme sürüyorum. Bunu da fazlasını sevmiyorum arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Dağıtalım.
Gözümün içlerine doğru olan kısımları daha küçük bir fırçayla dağıtıyorum. Çünkü oralara büyük fırça girmiyor. Buraya yani. Ve böyle göz pınarı mı burası? Göz pınarına doğru da sürüyorum ki orada da bir aydınlık olsun. İşte böyle güzelce dağılmasını sağlıyor küçük fırça. Buradan böyle kaş altıma doğru azıcık getiriyorum ama zaten ürün kalmadı artık fırçada. Az sürdük arkadaşlar ama bu bir yılbaşı makyajı olduğu için biraz abartabilirsiniz ve böyle yaldır yaldır fazla <laughs> ürün kullanabilirsiniz bence. Hiçbir sakıncası yok. Bu makyajı ben bir influencer'da gördüm. Pudra kullanmamıştı. Fakat biz şu an fazla mı parlıyoruz acaba? Bir pudralama işi yapsak mı sona doğru? Ona sonra karar verelim. Şimdi neye geçiyoruz? Bence kontüre geçelim arkadaşlar. Clinique Chubby Stick. Bunu kullanıyorum. Bunun içinde böyle kaldı. Oraları da şu küçük fırçamla kullandığım için kullanayım dedim. Bakın hala çok fazla var çünkü bittikten sonra yenisini açacağım. Nerelerimi kontürlediğimi görüyorsunuz zaten. Burayı hızlandıralım. Arkadaşlar benim şöyle pembe, pespembe bir allığım var. Bu Oriflame markasının Very Me serisinden Cherry My Cheeks allığının Sweet Coral rengi. Eğer ihtiyacınız olursa ve ben bunu bulabilirsem, çok eski bu, bulabilirsem eğer linkini koyarım aşağı. Çok pembe olduğu için ve bugün pembe pembe olmasını istediğim için sürüyorum. Direkt şuraya. Bayağı böyle tam elmacık kemiklerimin ortasına sürüyorum. Böyle tam ortaya O harfi şeklinde sürdüğüm zaman daha böyle bir tatlı görüntü oluşturuyor. Yukarı sürerseniz daha şuralara sürerseniz, şakaklarınıza <laughs> sürerseniz, şakak mı burası? Oraya sürerseniz eğer daha kalkık bir yüz görüntüsü olur. Burada aşağıda olunca daha tatlı oluyor.
İşte bu kadar. Arkadaşlar bugün daha çok uygun fiyatlı ürünleri kullanmaya çalıştım. Aslında full uygun fiyatlı ürün makyajı yapmak istiyordum ama bütün hepsi yoktu drugstore olarak. Yani gratislerden falan alabileceğimiz. Ama çoğu öyle olsun istediğim için bunları seçtim. Bu da The Balm markasının Mary-Lou Manizer aydınlatıcısı. Bu yıllar önce çok popülerdi. Eğer o era'ya denk geldiyseniz hatırlarsınız. Çok güzel bir highlighter. Bunu böyle parmağımla şuralara biraz süreceğim. Kör edecek şekilde ayna etkisi yaratsın diye. Sonra biraz da göz pınarlarıma süreceğim. Onu da şöyle küçük bir fırçam var. Böyle sürüyorum. Birazdan zaten göz makyajımızı yaparken daha da ortaya çıkacaktır. Highlighter'ımız bu şekilde. <laughs> Göz makyajımızda bu benim sürekli kullandığım Natasha Denona'nın Mini Nude paletini kullanıyoruz. Burada yine elim buna gitti. Bu açık renk olanla bir katlanma yerini belirleyecek şekilde bütün göz kapağımıza sürüyoruz bunu arkadaşlar. Şuralara kadar böyle. Çok doğal bir renk gördüğünüz gibi. Evet, orayı da dağıtıyorum. Daha sonra şuradaki koyu kahverengi olan renkle bir katlanma yeri yapacağız. Şimdi onu da başka bir fırçayla alacağım. Hangisi olsun? Şu. Bu fırça olabilir. Fırçalarımın çoğu Real Techniques markasının. Bence gayet güzeller. Gratis de bulabilirsiniz. Şimdi burası crease olarak belirlediğimiz gözü yükselten bir gölge şeklinde olacak. Daha böyle kaşınızın altına doğru bir yerden çizebilirsiniz ama tam bir çizgi değil tabii ki, bu dağılmış bir gölge olacak. Diğer tarafa da yapalım. Şimdi bana sorarsanız bu makyajın yıldızı olarak şu R.E.M. Beauty'nin likit göz farı var arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Ben bunlara bayılıyorum zaten. Çok ışıltılı glitter gibiler. Bunu böyle tam göz kapağıma sürmek istiyorum. Çok pigmentli, dikkat edin. Önce bir tanesini dağıtsam iyi olur. Şöyle. Orada müthiş bir parıltı olacak şimdi. Bütün göz kapağıma yayıyorum aslında. Gördünüz mü? Muhteşem. Diğer tarafa da süreyim.
Eyeliner sürüyoruz. Gözümüzün içlerinin daha aydınlık olması için bu Sephora'dan aldığım beyaz kalemi ben süreceğim içlerine. Biraz eğiliyorum. <laughs> Siz orada kalıyorsunuz. Ups. Arkadaşlar, bu concealer kendi kendine çok güzel sabitlendiği için pudralama işlemi yapmayacağım. Şu anda bu parıltısına bayıldım yüzümün ve fondötene de bayıldım. Benim istediğim ayarda bir fondötenmiş. Böyle parlak, öyle müthiş kapatıcılık yok. Orta kapatıcılık var olması gerektiği kadar. Bence cilt şu anda müthiş oldu. Ve cildimin en iyi günlerinden birisi değil bu. Demek istediğim, çok ödem var. Çok işte cildim bozuk şu anda. Cilt bakımı falan yapamadım çok seyahat etmekten. O yüzden bravo. Şimdi Yves Rocher'in Intense Metamorphose isimli bir maskarasını kullanıyorum. Bunu bana hediye etmişlerdi bir alışverişimin sonunda. Not a huge fan ama iyi bir maskara. Böyle oldu. Üstünden azıcık da şu Note Volume One Touch Waterproof maskara ile geçtim ki biraz daha dik durur belki diye. Waterproof maskaralar daha fazla dik tutma eğiliminde oluyor arkadaşlar. Çünkü daha katı oldukları için, daha zor çıktıkları için. Devam edelim. Anastasia Beverly Hills, neydi bunun adı? Aşağı yazayım mı? Deep Taupe. Deep Taupe renginde dudak kalemimi sürüyorum. Bu zaten nude bir kahve. İçine ne isterseniz sürebilirsiniz. Bu bir çerçeve. Biraz overlining yapıyorum. Yeterli. Parmakla birazcık dağıtıyorum. Bunlar her zaman yaptığım şeyler zaten. Benim kendi kendime kullandığım makyaj tekniklerini de görmüş oluyorsunuz. And bugün biraz daha bold bir renk. Gelme gelme. <laughs> <laughs> Arkadaşlar annem şu kapıdan çıkmış. Böyle <laughs> köstebek gibi gelip telefonunu alıp gitti. Hiç fark edilmedi gerçekten. Bold, cüretkar bir renk diyorduk. Yılbaşında kırmızı sürülür. Şimdi bu neydi? Maybelline Vinyl. Maybelline galiba. Benim değil ya, ablamın bu. <laughs> Ablamdan aldım. Benim kırmızı rujum çok az var. Bir tane var sadece ve ya birkaç tane var da pek sevmiyorum. Işıltılı kırmızı ruj varmış onda böyle. Bunu deneyelim şimdi birlikte. Maybelline Matte Ink Vinyl galiba bu. Aşağı bulursam koyarım linkini. Wicked rengi 50 numara. Şimdi bunu deniyoruz hazırsak. Bunu dikkatli sürmemiz gerekir çünkü çok pigmentlidir diye düşünüyorum. Geri dönüşü olmayan bir yoldayız. Yakıştı sanki ya bu renk. Biraz daha ışıltılı olmasını ve daha böyle klasik kırmızı değil de berry rengi, vişneli gibi bir kırmızı oldu. Beğendim ben. Siz nasıl buldunuz? Şimdi makyajımızın sonuna geldik arkadaşlar. Şunları şöyle bir kenara ayırayım. Burayı hep dağıttım zaten. Saçlarımızı birazcık açalım. Böyle güzel gözükmüyor. Şuradan biraz çıkaralım. Tabii buna bir elbise, bir kıyafet lazım. Benim şu an outfitim hiç uygun değil ama siz artık giyersiniz özel akşamınızda. Şimdi ne diyordum? Kutu açacağız. Abla bu fondöteni çok beğendim. Işıl ışıl duruyor. Göstereyim sana da. Evet, kutumuzu getirdim. Bir önceki video için de kutu açmamıştım. Çünkü yoldaydım. Unutmuşum. O videoyu öylece kapatmışım. O yüzden bugün iki kutu açacağız. Kaçıncı günde olduğumuzu da unuttum. <laughs> Artık başlıkta zaten yazıyordur. Hadi sen seç de ben açayım. Seç. Ya da iki tane seç. Bir bu. İkisinden birisi senin olacakmış. <laughs> İçinden ne çıkacak bakalım. Seçtireceğim sana ve senin olsun. Evet, bir tane Sephora ruj çıktı. Uf, ama bu bana lazım. <laughs> Lip stain çıktı şey. Lip stain işte ya. Dudak çevreliyorsun, iz bırakıyor. Uf, çok güzel. Deneyelim bunu hemen. Diğerine bakıyorum. Diğeri daha böyle torba gibi, bez gibi bir şey. <laughs> Hayatta takmazsın.
Çok tatlıymış arkadaşlar. Evet. Lip stain'den olduk galiba. <laughs> Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın Vlogmas'ta yeni bir vlog ya da video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Kuramiyordum.
Güzelmiş.
Değil mi? Hep bu ışıkları nasıl taktıklarını merak ediyordum. Şuna bir bakayım nasıl bir ışık. Dolamışlar yine aralarında ama belli olmuyor arkadaşlar. Çok güzel dolamışlar. Sana açıklayayım. Anneciğim, bu yabancıların Aralık ayını, soğuk kış günlerini daha eğlenceli kılmak için yaptıkları bir çeşit kutlama. Tabii ki anlamı var. Hazreti İsa'nın doğumu falan filan, Noel, ama bir yandan da bunun bahanesiyle hayatlarını güzelleştiriyorlar şıkır şıkır. Bahane. Onlar da çok dinine düşkün insanlar değiller. Artık her şey sembolik hale gelmiş. O yüzden Türkiye'de de senaryolar böyle sahneler görebiliyoruz. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Yılbaşı kutlaması adıyla biz de yapıyoruz.
Biz de yeni yıla güzel girelim.
Evet.
Amacımız o, herkesin bir şey niyeti var.
Özeniyoruz. İnsanlarımız özeniyor ve yapıyor. Bunda yanlış bir şey yok. Sonuçta biz de İsa ile bir derdimiz yok.
Yeni yıla mutlu girelim biz önemli olan.
<laughs> İsa'nın doğumunu falan kutlamıyoruz da işte.
Evet. Şuna bakalım.
Tatlı tatlı yastıklar. Tabii ki bunlar heveslenebileceğimiz şeyler arkadaşlar. <laughs> Yılbaşı kutlayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de günün devamında <laughs> Kent Park'a geldik. Bu klipler nereden çıktı diye düşünürseniz Kent Park'tayız. Dolaşıyoruz, bir işimiz vardı. Şimdi de bubble tea alacağım eğer varsa. Yoksa da eve gidiyoruz. İşte bu videoda böyle oldu. Teşekkürler. Arkadaşlar şu tuzluğun tatlılığına bakar mısınız?
Ya.